Böyle ikramla, böyle yoluna, vefalı yar bana lazım değilsen, deli gönül sevmiş vazgeçmek olmaz, cefalı yar bana lazım değilsen. Bülbülün davası hep güller inen, senin şirin dilin yad ellerinen, çık zalim sevdiğim engellerinen, görünme gözüme lazım değilsen. Ali Ekber Çiçeğimizin memleketinden, güzel Erzincan'dan, can Erzincan'dan güzel bir sanatçımız var. Aşık Binali İlgin sizlerle.
Hasta düştüm hey erenler, halım bilmez sağlar şimdi. Düşman gibi yar karşımda, zülüflerim bağlar şimdi yar. Zalim yar. Düşman gibi yar karşımda, zülüflerin bağlar şimdi Yar, zalim yar. Etmedim ahtu amanı, geçti mihnetin zamanı. Etmedim ahtu amanı, geçti mihnetin zamanı. Yitirdim kaşı kemanı, gönül yürek dağlar şimdi yar, zalim yar. Yitirdim keman, gönül yürek dağlar şimdi yar, zalim yar. Zemheride güller bitmez, dalında bülbüller ötmez. Can arzular elim yetmez, gönül dağlar şimdi yar, zalim yar. Can arzular elim yetmez, gözüm yaşı çağlar şimdi yar, zalim yar. Firgat geldi yandı canım, feryat ile geçti ömrüm. Firgat geldi yandı canım, feryat ile geçti ömrüm. Yaralandım aktı kanım, Karacaoğlan ağlar şimdi yar, zalim yar. Yaralandım aktı kanım, Karacaoğlan ağlar şimdi yar, zalim yar.
Kainatta bir zerreyim ben kendimi bilmez miyim? Zerre içinde zerreyim ben kendimi bilmez miyim? Zerre içinde zerreyim ben kendimi bilmez miyim? Mamur benim, harap benim, mamur benim, harap benim, ayaklara turap benim. Aşk ehline şarap benim, ben kendimi bilmez miyim? Kadehlere şarap benim, ben kendimi bilmez miyim? Denizlere nuh olalı, döneklere yuh olalı, ruhlar ile ruh olalı, ben kendimi bilmez miyim? Ruhlar ile ruh olalı, ben kendimi bilmez miyim? Hata benim, hakir benim, hata benim, hakir benim, hizmet ehli zakir benim. Dost katında bakir benim, ben kendimi bilmez miyim? Dost katında bakir benim, ben kendimi bilmez miyim? Daimiyem bende bende, daimiyem bende bende, bent olmuşum bende bende. Dağılmışım perakende, ben kendimi bilmez miyim? Gönüllerde perakende, ben kendimi bilmez miyim? Dost?
Eyvallah, çok çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş sefa geldiniz. Buraya aşık olarak davet edildik fakat aşıklık geleneğinde usta çırak ilişkisi vardır ve ustaya saygı vardır. Usta malı kullandık derler aşıklar kendi aralarında. Usta malı olan Karacaoğlan'dan bir eseri nacizane becerebildiğim kadarıyla bestelemiştim, onu sundum. Aşık Daimi Baba'yı da saygıyla yad ederek ondan bugün çok bahs açıldı. Bir eserini sizlerle paylaşmak istedim. Ben gencim, arkadaşlar da tabii ki gençler ama hatta telefonlarını bana teslim ettiler, kimseye de söylemeyin dediler. Söylemem de zaten. Bu arada sevgili eski bakanım, hoş sefa geldiniz, şeref verdiniz. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Benden laf çıkmaz, ben bir şey söylemem tabii ki. Bu arada burada aşıklarda olduğu gibi aşıkların eserleri ölmez, baki kalır. Bizi bir araya getiren en önemli eleman da bunlardır ki bence siz de çok iyi biliyorsunuz ki aşıklar ve aşıklık geleneği ve aşıklık geleneğinin bağlı olduğu yol erkan aslında yeryüzüne insanlığa armağan olarak gelmiştir. Ve siz burada bulunan insanların hepsi bunun farkındasınız. O yüzden ben konuşurken inanın elim ayağım, dilim damağım dolaşıyor. Kolay kolay konuşmayı beceremem. Ama böyle fikrimi söyleyeyim istedim. Aşıkların eserleri kendileri tarafından fazla duyulmaz. Popüler sanatçılar duyururlar onları. Tıpkı buradaki birçok programda olduğu gibi sunucular gibi. Sunucular belki sanatçılardan daha çok sahnededirler ama insanların, izleyicilerin aklında hep sanatçılar kalır. Sunucudan daha fazla kalır. Bugün bu programı sunan çok değerli bir arkadaşımız, bir dostumuz var. Sizler de tanıyorsunuz. Sevgili Öznur Tektaş ve ki çok emekleri vardır, güzel de türkü okur ben biliyorum. Bizi inşallah kırmaz ki buradaki dekorun hepsini kendisi kendi elleriyle geldi, getirdi, hazırlattı. Ben alkışlarınızla bir türküyü de kendisinden dinlemek üzere sevgili Tektaş'ı sahneye davet ediyorum.
Gönül gel seninle muhabbet edelim, gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı gönül. Solmazsa dünyada güzeller solmaz, solmazsa dünyada güzeller solmaz. Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz, kimseye kalmaz. Yalan dolan ile sofuluk olmaz, mümin olan bekler berayı gönül. Yalan dolan ile sofuluk olmaz, mümin olan bekler berayı gönül.
Derviş Ali öğüt verir özüne, Derviş Ali öğüt verir özüne, Gönül lütfeyledi, geldi sözüme, geldi sözüme. Azrail konarsa göğsün düzüne, o zaman beklemez sırayı gönül. Azrail konarsa göğsün düzüne, o zaman beklemez sırayı gönül.
Efendim çok çok teşekkür ederim. Aslında içeriden beni tebriklediler. Sen çok konuşma dediler. Daha da çok konuşmuyorum. Sesi güzelmiş değil mi dediğim gibi varmış. Ben Öznur Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. En derin saygılarımı sunuyorum. Peki.